Ateş dur.
Ne haber oğlum?
İyiyim sayende. Bizi düşürdüğün hale bak.
Ben sizi çok seviyorum.
Sevgi falan. Geçtik oraları baba biz. Bu işi burada bugün bitir. Daha fazla uzatma, yıpratma.
Ateş, ben senin sinirini anlıyorum. Seni kendi gençliğime benzetiyorum. Öfkeni de anlıyorum. Anneni koruma isteğini de. Ama anneni benden daha fazla kimse sevemez. Siz bile.
Saçma sapan konuşma.
Keşke buraya gelmeseydiniz.
Gelmeseydik de kadıncağız tek başına kalsaydı değil mi? İşine gelirdi o zaman senin.
Ateşciğim, ben olduğum sürece annen hiçbir zaman yalnız kalmaz. Bunu bir gün anlayacaksınız.
Bak, eğer sende şu kadarcık evlatlık hatırın varsa bu işi burada bitir. Daha fazla da uzatma.
Bu iş burada bitemez Ateş. Ben ailemi koruyacağım.
Bak sen bize zarar veriyorsun.
Oğlum beni dinlemen ve anlaman lazım artık.
Seni dinleyip dinleyip keşke dinlemeseydim dediklerime say baba. Tamam mı, artık seni dinlemiyorum, sen beni dinle. Bu işi burada bitireceksin. Yoksa en büyük zarar sen görürsün.
Geçecek oğlum bunlar. Ateş. Ateş. Su. Su.
Baba. Bak darmadağın olduk zaten. Lütfen.
Tamam işte yavrum, ben de toparlayalım diye uğraşıyorum işte.
Çok geç.
Öyle deme ne olursun ya.
Sen benim yine babamsın. Ama annemden boşandıktan sonra. O zamana kadar sadece anneme zarar veren birisin. Ve bu beni çok üzüyor.
Alo Su, çok merak ettim seni. Ne yaptınız?
Mahkemedeyim. Sesini duyma ihtiyacım vardı.
Görüldü mü dava?
Yok daha değil. Çok kötüyüm kelebek ya. Babamı gördüm. Ya bir an önce bitsin de sana koşmak istiyorum. Omzunda ağlamak istiyorum.
Tamam hayatım, bitecek her şey, merak etme. Ben seni bekliyorum, tamam?
Tamam. Bitince ararım.
Tamam hayatım, bekliyorum.
Kim o?
Kim o?
Kimle konuştun o?
Ha, Su abi ya. Sesi çok kötü geliyordu da.
Görülmüş mü mahkeme?
Yok, şimdi gireceğiz dedi. Babası falan gitmiş. Zor işler tabii, yazık ya.
Bak gitmiş.
Ne abi?
Evren oğlum. Bir şey mi yapmış, bir şey mi demiş?
Bilmem abi, demedi.
Evet söyle Yıldız Hanım.
Hakim Bey, dilekçemde belirttiğim gibi çocuklarım da buradalar. Ben bu evliliğin mutsuzluk getireceğine inanıyorum. Ayrılmak istiyorum.
Kesin mi kararın?
Kesindir efendim.
Sen söyle Evren Bey.
Efendim karım bugünlerde zor bir dönem geçiriyor. Benim de hatalarım oldu, kabul ediyorum. Fakat ben ailemi seviyorum. Dilekçede de belirttiğim gibi boşanmak istemiyorum efendim.
Ayrılmayı düşünmüyorsun da ne yapmayı düşünüyorsun?
Toparlayacağım efendim, hepsini tek tek gönlünü alacağım. Biz çok ciddi bir maddi çöküntü yaşadık. Hepsi bunun etkisi efendim. Ben ailemi seviyorum.
Bak adam iyi niyetli Yıldız Hanım. Bence siz bir daha düşünün.
Düşünecek bir şey yok Hakim Bey.
O kadar sert olma. Evren Bey toplayacağım diyor. Kaç yıllık kocandır. Aslan gibi evlatlarınız var. Karar. Davanın Nisan ayının...
Hakim Bey, ben bir gün daha evli kalmak istemiyorum.
Tamam işte istemiyorsan o zaman boşarız.
Aynı çatı altında duramayacağım.
Niye duramıyormuşuz ya? Ne oldu ki?
Seninle konuşmuyorum.
Özür dilerim efendim.
3 ay evlatlarını satrına katlanılmayacak şey mi? Yuva yuvadır. Sen beni dinle. Yaz kızım. Davanın...
Hakim Bey, bir şey söylemek istiyorum. Aramızdaki bağı temelden sarsacak bir şey oldu. Herkes tarafından malum olunan şeyler.
Ne oldu ki? Bir şey olmadı hakim bey.
Devam et.
Kendisinin bir ilişkisi oldu. Hepimiz de öğrendik. Bu kadar rencide olduktan sonra ben saygı duyamam. Kusura bakmayın hakim bey.
Buraya niye yazmadınız?
Gerek olmayacağını ummuştum.
Hanım ne diyor?
Yok efendim öyle bir şey. Sadece bir yanlış anlaşılma.
Oo, sizin hiçbir şeyiniz belli değil. Sizin zamana ihtiyacınız var. Düşünün, düşünün. Bak adam yok diyor.
Var efendim.
Varsa delil lazım, şahit lazım. Kızım yaz.
Bir dakika hanımefendi.
Efendim müsaadenizle söylemek istediğim bir şey var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.